Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Peygamberimizle konuşanların sadaka vermesi, konuşmadan önce sadaka vermesi hakkındaki ayetle günümüzde de amel edilebilir mi? Değerli kardeşlerim, öncelikle şunu ifade edelim ki ayetleri doğru anlayabilmek için nuzul sebeplerini bilmek lazımdır. Sahabe nasıl amel etmiştir? Bunu iyi bilmek gerekiyor. Aksi halde sadece ayetin mealine bakarak amel etmek yanıltıcı sonuçlar ortaya çıkarır. Öncelikle bu ayetten bahsedelim. Mücadele Suresi 12. ayette Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Peygambere gizli bir şey arz edeceğiniz zaman gizli konuşmanızdan önce bir sadaka verin. Bu sizin için daha hayırlı ve daha temizdir. Şayet buna imkan bulamazsanız artık şüphesiz Allah çok bağışlayandır, çok esirgeyendir. İbn Abbas radıyallahu anh bu ayetin nuzul sebebini şöyle açıklıyor. Bazı Müslümanlar Hazreti Peygamber'in yanına gelerek kendisiyle gizlice konuşmak istediler. Hazreti Peygamber'in bu tekliften rahatsız olması üzerine de Allah onun yükünü hafifletmek için bu emri indirdi. Zeyd bin Eslem ise şöyle anlatıyor. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam kendisiyle özel görüşmek isteyen hiç kimseyi geri çevirmezdi. Bu yüzden de dileyen gelir kendisiyle özel görüşme talebinde bulunurdu. Hatta kendisine özel görüşmeye değmeyecek şeyler sorarlardı. Üstelik o günler tüm Arabistan'ın Medine'ye karşı savaş durumunda olduğu bir dönemdi. Bazen biri gelerek Hazreti Peygamber'e fısıltılı bir şekilde konuşur ve bu konuşmanın hemen ardından şeytan bu adam filan kabilenin hücum edeceği haberini getirmiş şeklinde Müslümanlar arasına dedikodular yayardı. Böylece Medine'nin her tarafında asılsız haberler dolaşmaya başlamıştı. Öte yandan münafıklar bu hadiseleri fitne çıkarmak için istismar ederken Muhammed duyduğu her şeye inanır diyorlardı. İşte bu nedenlerden ötürü Allahü Teala bu ayeti indirerek gizli konuşmadan önce sadaka verilmesini emretti. Hazreti Ali bu ayet nazil olduğunda Hazreti Peygamber'in kendisine sadaka miktarı ne kadar olsun, bir dinar yeterli mi diye sorduğunu ve kendisinin de ona bu miktarın fazla olup herkes veremez dediğini rivayet eder.
Bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona yarım dinar olmasına ne dersin diye sorar. O yine bu miktarın fazla olduğunu söyler. O halde ne kadar olmalı diye Hazreti Peygamber sorunca Hazreti Ali bir arpa tanesi kadar altın versin der. Bu sefer Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam ona sen çok az bir miktar tavsiye ettin diye karşılık verir. Başka bir rivayette de Hazreti Ali şöyle diyor. Kur'an'ın bu ayeti öyle bir ayettir ki benim dışımda hiç kimse onunla amel etmemiştir. Çünkü bu ayet nazil olduğunda ben sadaka verdim ve sonra Hazreti Peygamber'e bir mesele hakkında soru sordum. Bu ayetin devamında zaten bir ayeti doğru anlamak için evveline ve sonuna da bakmak gerekiyor. Cümleyi doğru anlamak gerekiyor. Devamında Rabbimiz şöyle buyuruyor. Gizli konuşmanızdan önce sadaka vermenizden ürküntü mü duydunuz? Çünkü yapmadınız. Allah sizin tövbelerinizi kabul etti. Şu halde namazı dosdoğru kılın, zekatı verin ve Allah'a ve onun Resulüne itaat edin. Allah yapmakta olduklarınızdan haberdar olandır. Bu ayette de bu emir önceki emrin nazil olmasından çok kısa bir zaman sonra nazil olmuş ve bu emirle sadaka şartı yürürlükten kaldırılmıştır. Ancak bu emrin ne kadar bir zaman yürürlükte kaldığı hususunda ihtilaf edilmiştir. Katade bir günden az bir zaman sonra yürürlükten kaldırıldığını söylerken Mukatil bin Hayyan da bu müddetin 10 gün olduğunu söylemektedir. Yani değerli kardeşlerim, Peygamberimizin sağlığında onu bizzat gören sahabelerle aralarında geçen hususların kıyamete kadar insanlar tarafından da yapılabilmesi mümkün değildir. Her hususun yapılabilmesi mümkün değildir. Çünkü onlar Peygamberimizi gördüler. Onlar Peygamberimizle birlikte yaşadılar ve onların her yaptığını bizim de yapabilme imkanımız yoktur. Yani o bazı durumlar Peygamberin sağlığına, o döneme ait hususlardır. Yani o döneme has hususların her dönemde yaşayan Müslümanlar tarafından da yapılması mümkün olmaz. Ayrıca bu ayette önceki ayetin sonraki ayette hükmünün kaldırıldığı anlaşılmış olmaktadır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.